Merhaba, bu videoda seninle hava taşıtlarını öğreneceğiz. Hazırsan gel başlayalım. Bu bir yolcu uçağı. Yolcu uçağına binip çok uzaklara tatile gidebilirsin. Bu bir jet. Jet çok hızlı bir uçaktır. Bu ise bir deniz uçağı. Deniz uçakları denizlerin üzerine inebilir. Bu ise bir helikopter. Helikopterlerin kocaman pervaneleri vardır. Bu bir sıcak hava balonu. Sıcak hava balonuyla gökyüzünde çok güzel gezintiler yapabilirsin. Bu bir uzay mekiği. Uzay mekikleriyle astronotlar uzaya çıkıp orayı keşfederler. Bu bir drone. Drone insanları taşımaz. O video çeker. Bu bir kargo uçağı. Kargo uçakları da insan değil, yük taşırlar. Bu bir zeplin. Zeplinler uçan balonlara benzerler. Bu ise bir savaş uçağı. Savaş uçaklarını askeri pilotlar kullanabilir. Hava taşıtlarını öğrendik. Hadi gel seninle bir oyun oynayalım. Bunlardan hangisi deniz uçağı? Tebrik ederim. İşte bu. Bunlardan hangisi helikopter? Bravo. Bunlardan hangisi drone? İşte drone. Peki hangisi sıcak hava balonu? İşte bu bir sıcak hava balonu. Videoyu izleyip beğendiğin için teşekkürler. YuMur'la kal. Hoşça kal.